Abilify hayatımı değiştirdi. Uzun lafın kısası, Abilify, aripiprazole, deneyin. 23 yaşında bir erkeğim, yaklaşık 2 yaşımdan beri kekemeliğim var, ancak 16-17 yaşıma gelene kadar bu büyük bir sorun değildi ve o zamandan beri her geçen yıl daha da kötüye gidiyor. Kekemeliğimle başa çıkmak için makul ve makul olmayan her şeyi denedim: konuşma terapisi, her türlü takviye ve vitamin, sağlıklı yaşam tarzı, yüksek sesle okuma, olumlamalar, kuru oruç, nofap (biliyorum, kulağa saçma geliyor ama çaresiz olduğunuzda her şeyi denemeye hazırsınız), danışmanlık, dopamin detoksu ve çok daha fazlası. Kekemelikle ilgili 5-10 kitap, birçok farklı forum ve bu alt Reddit'i okudum. Son ana kadar ilaç denemek istemedim ama her şeyi denediğim halde hiçbir şey işe yaramazsa deneyeceğim diye düşündüm. Bir psikiyatriste gittim, İlk önce kekemeliğin bir tedavisi olmadığını ve deneyebileceğimiz tek şeyin antidepresanlar olduğunu söyledi. Antidepresanlar, Escitalopram, Lexapro, denedim ve pek bir sonuç göremedim. Sonra psikiyatristime bir sürü araştırma makalesiyle gittim, çoğunlukla Doktor Gerald Maguire tarafından yazılmıştı, dopamin antagonisti ilaçların kekemelik semptomlarının şiddetini azaltmada etkili olduğunu söylüyordu. Ve denemeye karar verdik. İlk önce olanzapini denedim, ancak yalnızca kısa süreli etki gösterdi, sadece birkaç gün, belki de plaseboydu ve sonra kekemeliğim geri geldi. Bundan sonra psikiyatristim bana yardımcı olacak hiçbir aracı olmadığını söyledi, ancak pes etmem amaçlanmamıştı. Ve hem Doktor Maguire'in makalelerinde, bu alt başlıkta hem de diğer forumlarda Abilify'ın, aripiprazol, bazı insanlar için oyunun kurallarını değiştirdiğini doğrulayan bazı kanıtlar buldum. Denedim ve ilk günden itibaren etkisini hissettim. Şimdi yaklaşık 3 aydır kullanıyorum ve etkisi oldukça stabil. Eskiden orta ila şiddetli düzeyde kekemeydim. Bazen belirli bir kelimede 20-30 saniye takılıp kalıyor, ölmekte olan bir tavuk sesi çıkarıyordum. Kekemelik hayatımın her alanını etkiliyordu. Ders çalışma, özel hayat, iş ve daha birçok şey. Muhtemelen kekemeliğin ne kadar kötü olduğunu anlatmama gerek yok, benden habersizsiniz. Aripiprazolden sonra bile hala kekeliyorum ama arada çok büyük bir fark var. Aripiprazol, Abilify almak, iyileşmeye en çok yaklaştığım andı. Dopamin antagonistlerinin gelişimsel kekemeliği iyileştirdiğini gösteren önemli bir araştırma gövdesi var. Bunu yakın zamanda öğrendiğimden denemeye karar verdim. Test ettiğim ilk ilaç günde bir kez 10 mg olanzapindi. Bir ay kullandıktan sonra başarılı olmadığını güvenle söyleyebilirim. Güçlü sakinleştirici etkisi, kekemeliğim için olan veya olmayan her türlü faydayı neredeyse ortadan kaldırdı. Kendimi bir zombi gibi hissettim. Dozu azalttım ve psikiyatrist olmak için eğitim alan arkadaşımla konuşmadan önce deneyi tamamen bırakmaya yakındım.
Felç sonrası şizofreni hastası olan bir hastanın konuşmasında bazı iyileşmeler fark ettiği için aripiprazol denememi önerdi. Kaybedecek bir şey yoktu aslında, tavsiyesini tuttum. Neredeyse sihir gibiydi. Bunun sadece ilacın kendisinden mi yoksa olanzapinin benzer etki mekanizmasının mı yolu açtığından emin değilim ama kelimenin tam anlamıyla ilk gün, başlangıçta 5 mg, etkisi geceyle gündüz gibiydi. Sohbet etmek bir şekilde daha doğal geldi ve daha önce hiç hissetmediğim bir rahatlık hissettim. Tek bir tıkanıklık olmadan uzun cümleler kurabiliyordum. Diyabet ve doktor gibi sorunlu kelimeleri duvara çarpmadan söyleyebiliyordum. Ve sedasyon olanzapin kadar güçlü değildi. Antipsikotiklerin kaygı giderici etkilerinin olduğunu zaten biliyordum. Bu yüzden kekemelik etkisinden bağımsız olarak hissettiğim özgüvene şaşırmadım ki bu sadece konuşmama daha da yardımcı oldu. Yanlış anlamayın, engelleri ortadan kaldırmıyor.